Türkiye Selçuklu Devleti'nde İzzettin Keykavus'la devam edelim. Kardeşleriyle mücadele ettikten sonra Anadolu'nun kalkınmasına önem veriyor tahta çıktığında. Kıbrıs ve Venedik'le ticaret anlaşması yapıyor tıpkı Gıyasettin Keyhüsrev gibi. Anadolu'ya yöneldiği süreçte kısa bir süre Sivas başkent yapılıyor. O zaman ilk başkentim İznik'ti. Sonra Haçlı Seferlerinden dolayı Konya'ya taşındı. Kısa bir süreliğine de olsa Sivas'a taşındı. Türkiye Selçuklu Devleti adını unutma. Sinop fethediliyor ve ilk tersaneyi burada inşa ediyor kendi adına İzzettin Keykavus. Eyyubilerin karışıklığından yararlanıp Kuzey Suriye'yi alıyor. Halife tarafından kendisine Es-Sultanül Galip unvanı veriliyor. Alaaddin Keykubat ise en parlak dönem. Alanya bu dönemde fethediliyor ve ilk deniz aşırı sefer olan Sudak Seferi Kırım'a yapılıyor ve fethediliyor. Kıpçaklar ve Ruslar egemenliği alınıyor. Trabzon kuşatılıyor. Ardından Sivas'a kadar gelen Moğollara elçi gönderiyor. Moğollara karşı Harizmşahlarla anlaşma yapsa da maalesef Harizmşahlar bu anlaşmaya uymuyor ve Türkiye Selçuklu topraklarına giriyor. Bu yüzden Harizmşahları Yassıçemen Savaşı'nda yenerek yıkmak zorunda kalıyoruz. Kendisine Ulu Keykubat deniyor. Unutma, 2. Gıyasettin Keyhüsrev ve Saadettin Köpek tarafından öldürülüyor. Herkese iyi çalışmalar.